Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde
Kardeşimi öldürdün. Mekanımı bastın.
Cem, Güvener, şu alçak Musa'nın özgeçmişini araştırın. Yurt içi ve yurt dışında hangi suçlarla etkin olduğunu ve neden ünlü iş adamı diye basında yer aldığını araştırın.
Ve kendi adamını kurtardın.
Seni buradan kurtaracağım. Rus iş adamlarının neden her toplantısında Musa'nın ismi geçiyor? Ayrıca siyasette adının bile geçmesi gücünün bağlantısını ve bir türlü kırılamayın şifresini bir an önce çözün. Arkadaşlar, bu adamı hafife almayın.
Ama bir şeyi unuttun.
Neyi unutmuşum?
Beni öldürmeyi Sinan. Ben yaşadıkça sana uyku yok. Huzur yok. Rahat yok. Çünkü her an ensendeyim. Her terledikçe beni hatırlayacaksın.
Musa, kardeşin ölümü çoktan hak etmişti. Onun gittiği yoldan sen de gidersen, karşıma çıktığın an seni de gözümü kırpmadan öldürürüm. Ve beni ucuz tehditlerinle korkutmaya çalışma. Bir yaran varsa kendin sar, ona buna sardırma. Benim adresim de artık elinde. Silaha koyacak bir mermin de mi yok? Tetiğe basacak parmağın da mı yok? Musa, bana laf yapma. Bir icraatın varsa onu yap.
Ben seni bir mermiyle öldürmeyeceğim. Tahmin etmişsindir sen şimdi. Sana yapacak daha çok icraatım var. Sen yeter ki iste. Ha ha ha.
Senin aile kütüğün bile elimde. Ben seni bir mermiyle öldürmeyeceğim.